Onların tulumba tatlısını bir yiyen bir daha vazgeçemiyor. Yaptıkları tulumba mide yakmıyor, içinizi bayıltmıyor. Peki bu tulumba tatlısı nerede satılıyor ve tatlının sırrı ne? İzliyoruz.
Ben aboneyim buraya zaten.
Yumuşacık, sıcak ve hemen ağızda eriyor.
Hiç şerbet çekmiyor, çok güzel. Pasta gibi, çok hafif.
Hem mideyi yakmıyor hem de tadı damakta kalıyor.
Bu bayatlamıyor, sertleşmiyor. Şekeri yani 1 kiloyu ben tek başıma yiyebiliyorum.
Tüm bu özellikler Ramazan sofralarının geleneksel tatlısı Balkan tulumbasını anlatıyor.
Biz bu tulumbacılığı babamdan öğrendik. Babam 10 yaşından Yugoslavya'da bu işi yapmış. Biz bu büyük tulumbayı yaptıktan sonra İstanbul'un her yerinde böyle iri iri tulumbalar olmaya başladı.
İftar için mi alıyorsunuz?
Evet, iftar için.
Neden buradan alıyorsunuz tulumbayı?
Daha güzel.
Başka bir yeri denediniz mi?
Denedik, evde duruyor, almışlar, hamur içerisi.
İstanbul Alibeyköy'deki bu yeri küçük ama geçmişi büyük tatlıcıya kimi Pendik'ten gelmiş, kimi Yeşilköy'den.
Ben havalimanı takside çalışıyorum. Müşteri bıraktım, özel buraya geldim yani şey almak için, tulumba almak için.
Sırf tatlı almaya geldik yani.
Nereden geldiniz?
Maltepe'den, Kartal Maltepe.
Kilometrelerce uzaktan elinde sipariş listeleriyle gelen herkesin telaşı bir an önce tulumba tatlılarını alıp iftara yetişmek.
Sönmez Bey için 1 kilo, Fatih Bey için 1 kilo, bir de hediye vereceğiz bir yere, 2 kilo da oraya.
9 tane alacağım arkadaşlarıma dair.
9 tane derken?
Okuldan çıkan minikler de göz hakkını almak için bekliyor Balkan Tulumba'nın kapısında. Sanki başka yerde yokmuş gibi İstanbul'un dört bir yanından gelen vatandaşların tulumba tatlısı alabilmek için kapısında uzun kuyruklar oluşturduğu bu minik dükkanda bir sır var ama ne?
Farkı günlük olması, hafif olması, artı biz tulumbaya glikoz kullanmıyoruz. Sert değil. Yiyebildiğin kadar yiyebilirsin, mideni yakmıyor.